Sevgili öğrenciler, Zekeriya Hoca ile Türkçe dersine hoş geldiniz. Hocam Bilir kanalında şimdiki dersimizde e, virgülle ilgili testlere devam edeceğiz. Önümüzde iki, dört, altı, sekiz tane virgülle ilgili, sekiz tane de üç nokta ile ilgili testimiz var. Bu testi çözdükten sonra virgül ve üç nokta ile ilgili herhangi bir sıkıntınız kalmayacağına inanıyorum. Güzel bir şekilde beni izleyip takip ederseniz ve videoyu durdurup siz de e, çözerseniz hep birlikte bu konuyu güzel bir şekilde atlatmış olacağız. Evet arkadaşlar, hemen ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki yay ayraçla belirtilen yerlerden hangisine virgül gelmez? Böyle bir sorumuz var. A şıkkında yavaş yavaş işe gitmeye hazırlanıyor. B şıkkında akşam, yine akşam, yine akşam. C şıkkında yaşlı ağaca yaslanıp öylece kaldı. Sakin, huzur dolu bir gün geçirdik derken şimdi bazen ben e, cevapları verirken D şıkkından A'ya doğru, bazen de A'dan D'ye doğru cevaplarım. Şimdi tam tersini yapacağım. D'den A'ya doğru cevaplayacağım. Şimdi sakin, huzur dolu bir gün geçirdik derken sakinden sonra virgül konur. Nasıl bir gün? Sakin ve huzur dolu. Yani eş görevli sözcükler arasına koyduk. Sıkıntı yok. Virgül gelmez diyor, onu bulacağız. Yaşlı ağaca yaslanıp öylece kaldı derken yaşlı ağaca yaslanan birisi mi var? Yoksa yaşlı bir kişi ağaca yaslanıp öylece durdu mu? Burada anlam karışıklığını önlemek için virgülün kullanıldığını hatırlayalım. Evet. B'ye bakalım. Akşam, yine akşam, yine akşam. Evet. Burada bir şiirden alınan mısramız yinelenen sözcükler arasına virgül konduğunu da hatırlayalım. A şıkkında yavaş yavaş işe gitmeye hazırlanıyor cümlesinde burada bir ikilem olduğunu görüyoruz. Evet, burada kural neydi? İkilemelerin arasına herhangi bir noktalama işareti gelemez. Dolayısıyla virgül de gelemez. O zaman cevabımız hemen A şıkkı diyoruz. Diğer bir sorumuz yukarıdaki cümlelerdeki cümledeki virgüllerin yerine aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Evimizin direği babam gurbet ellerde bizim için çalışıyor derken burada evimizin direği kimdir? Babam. Ara söz olarak kullanılmış mı? Evet. Ara sözler bir ögenin açıklayıcısı konumundadır. Aynı zamanda e, önce de bahsetmiş olabiliriz. Virgül ya da kısa çizgi aynı görevde kullanılabilir. Yani ara söz ve ara cümleleri ayırmak için. O zaman virgüllerin yerine hangisi getirilebilir diye sorulduğunda direkt cevabımız ne olacak? Kısa çizgi olacak arkadaşlar. Diğer bir sorumuza baktığımızda numaralı yerlerde hangisine virgül gelmez? Hemen bakalım. Dere kenarında oturduk. Evet.
Çantamızda çıkardığımız ekmeği, peyniri yedik. Güneşin tadını çıkardık. Papatyaları, menekşeleri sevdik. Şimdi dere kenarına oturduk, bir süre dinlendik derken oturduktan sonra virgül koymamız lazım. Doğru, sıkıntı yok. Ekmeği, peyniri yedik. İki de virgül koyabiliriz. Yedik dedikten sonra burada farklı bir cümleye geçtiği için bu sıralı cümle olur. Dolayısıyla virgülden sonra noktalı virgül koymamız gerekir. Güneşin tadını çıkardık. Papatyaları, virgül, menekşeleri sevdik. Eş görevli sözcükleri ayırdık. Burada e, aralarında virgül bulunan eş görevli sözcükleri ayırmada noktalı virgül kullandığı kuralını hatırlayarak üçte virgül gelmez. Dolayısıyla noktalı virgül gelir ve C şıkkımız doğru olur. Evet, diğer bir sorumuz. Yukarıda yay ayraçla belirtilen yerlerden kaç tanesine virgül getirilmelidir? Tüm yolcular perona geldi, otobüse binmek için hareket etti. Bir kadın çantasını, valizini aldı. Derken burada hemen bakıyoruz. Geldiden sonra virgül koyabilir miyiz? Koyabiliriz. Nokta koyarız. Çünkü büyük harfle başlamış. Bir kadın noktalı virgül çantasını virgül valizini aldı nokta. Şimdi kaç tanesine virgül getirdik? Tüm yolcular perona geldi virgül otobüse binmek için hareket etti nokta. Bir kadın noktalı virgül çantasını virgül valizini aldı nokta. Evet, cümlemizde araya koyacağımız noktalama işaretleri bunlar. Dolayısıyla bir ve iki yere virgül koyduk ve cevabımız ne diyoruz? B şıkkıdır diyoruz. Diğer bir sorumuza bakalım. Yukarıdaki cümlede virgül hangi görevde kullanılmıştır? Televizyon çocukların ruh sağlığı gelişiminde onarılmaz izler bırakabilir. Burada e, nedir? Yükleme uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için konur kuralını hatırlayalım. Hangi şıkkımızda var? A'da eş görev sözcükleri arasında konulur. B'de sıralı cümleleri ayırmak için kullanılır. C'de tırnak içinde alınan alıntı cümleden sonra konur. D'de yükleme uzak düşmüş özneden sonra konur. Hemen kuralımızı hatırladığımızda doğru cevabın D şıkkı olduğunu görüyoruz. Evet, gelelim diğer sorumuza. Aşağıdaki cümlelerdeki virgüllerden hangisi yukarıdaki ile aynı görevde kullanılmıştır? İhtiyar insanlara belirsiz bir ifadeyle bakıyordu. Şimdi cümlede virgülün kullanım alanına baktığımızda ihtiyar insanlara belirsiz bir ifadeyle bakıyor derken anlam karışıklığını önlemek için kullanıldığını hemen buluyoruz. Virgülü kaldıralım. İhtiyar insanlara belirsiz bir ifadeyle bakıyordu. Kim? O. Farklı bir anlam ifade eder. Yani ihtiyar insanlar tamlama oluşturur. İhtiyardan sonra virgül koyarsak ihtiyar insanlara belirsiz bir ifadeyle bakıyordu. Dolayısıyla burada anlam karışıklığını önlemek için konulduğunu hatırlayıp şıkları ona göre değerlendiriyoruz. Köylü kışı dinlenerek geçirir. Hastalar hasta olmayan insanları dünyanın en mutlu insanı sanırmış. Perdesi eski bir eve güzellik katıyordu. O bütün mahalle tarafından sevilirdi. Şimdi cümleye baktığımızda C şıkkında perdesi eski bir ev virgülü kaldırırsak böyle bir tamlama oluşur. Yukarıda ihtiyar insan olacağı olduğu gibi.
Perdesi eski bir eve güzellik katıyordu. Ne? O aynı şekilde. Perdesinden sonra virgül korsak perdesi eski bir eve güzellik katıyordu ifadesi farklı bir ifadedir. O zaman anlam karışıklığını önlemek yukarıdakiyle aynı kuralı içerdiği için cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Evet, gelelim bir başka sorumuza. Virgül aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıralı cümleleri ayırmak için kullanılmıştır? Pul toplamak, kitap okumak onu mutlu ediyordu. Eş görevli. Bunu geç. Arabasını kaygan yolda yavaş sürüyor. Güvenlikten taviz vermiyor derken burada sürüyor bir cümle, taviz vermiyordu diğer bir cümle. Dolayısıyla sıralı cümleleri ayırmak için kullandığını görüyoruz ve B şıkkını hemen işaretliyoruz. Diğerlerinde böyle bir kullanım var mı? Hayır, burada onaylama sözü var. Burada da insanoğlu hayvanlar, bitkiler ve diğer canlılar için dünyaya yaşanması hale getirmiştir. Burada da sıralı cümleyi ayırdığını değil, eş görevli sözcükleri ayırmada kullandığını görüyoruz. Evet, virgülle ilgili on altıncı ve son sorumuz. Yukarıdaki verilen bilgiler doğrultusunda aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgülün kullanımı doğrudur? Metin içerisinde ve, veya, yahut, ya'ya bağlaçlarından önce ya da sonra virgül konmaz. Evet. Şart ekinden sonra virgül konmaz. Metin içinde zarf fiil eki almış kelimelerden sonra virgül konmaz. Evet, burada üç tane virgülün kullanılmadığı kuraldan bahsedilmiş. Ve burada kurala uyan bir tane şıkkımız olacak. Diğerleri uymayacak. Cumaları bahçede buluştukça virgül konmuş. Tıkça dikçe neydi? Zarf fiili kalmış. Virgül konur mu? Konmaz. O zaman kurala uymuyor. Eksi. Ya şevk içinde harap ol ya aşk içinde gönül. Ya ya bağlacı önce ve sonra virgül konmazdı. Kurala uymamış. Çiziyoruz. Bize doğrudur diyor. Tenha köşesinde ağız ağıza konuşurken yanına biri gelecek olursa hemen susuyordu. Olursa nedir burada? Sase. Şart ekiden sonra virgül konmaz. O da bu kuralı ihlal ediyor. Bunu da çiziyoruz. Son şıkkımıza bakalım. Köyde kim çaresiz kalırsa, kimin işi bozulursa İstanbul yolunu tutar. Eş görev sözcük arasında kullanılmış. Dolayısıyla virgülün kullanımı burada doğrudur diyoruz. Ve virgülle ilgili testimizi burada sonlandırıyoruz. Gelelim üç noktanın kullanımı ile ilgili testlerim, testimize. Aşağıdaki seçeneklerdeki cümlelerden hangisinin sonuna üç nokta gelmelidir? O kadar yoruldum ki ayaklarımı oynatamıyorum. Nokta. Her sabah uğrardı okur kahvesine. Nokta. Devrik bir cümle. Bugün hava çok güzel. Nokta. Bu kuralı daha önce de bahsetmiştik. Burada sonunda direki geldiğini bilelim. Yani ek fiil. Bugün hava çok güzeldir olarak düşünmemiz lazım. Yani bir ismin e, yüklem olabilmesi için ek fiil alması zorunlu. Onun için güzelden sonra dir geldiğini hatırlamamız gerekiyor böyle cümlede. Ilık bir hava ve sessiz sokaklar ve cümle devam ediyor. Sonuna üç nokta gelmelidir.
Ve D şıkkımız doğru diyoruz. İkinci sorumuz aşağıdaki seçeneklerin hangisinde üç nokta yanlış kullanılmıştır? Hemen bakalım. Güneş batarken duyduğumuz rüzgar sesi devam ediyor mu? Evet, devam ediyor. Kafasında hep iki şey vardı. Bitmeyen iş ve ilgilenemediği ailesi. İki şey dediğine göre biri bitmeyen iş, diğeri de ilgilenemediği ailesi mi? O zaman cümle bitmiş. Niye üç nokta koyuyorsun kardeşim? Nokta koy, cümle bitsin. Hemen yanlış dediği için B şıkkını işaretliyoruz. Diğerlerine bakalım. Polis şu an A'yı sorguluyor. Söylemek istemeyen kelimeler yerine kullandığını biliyoruz. Ve öncesi olduğunu belirtmek için de üç nokta koyuyoruz cümle başına. O zaman orada nokta değil, üç nokta değil nokta konması gerekir. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı diyoruz. Diğer bir sorumuza bakalım. Yukarıdaki yıldız işaretiyle belirtilen yerde üç nokta niçin kullanılmıştır? Hemen bakalım. Arabacı nereden geliyorsun? Yolcu Çorum'dan. Arabacı nereye gidiyorsun? Yolcu bekliyor. Cevap vermiyor. Arabacı Çorum'un neresinden diye devam ediyor. Şimdi A cümle tamamlanmadığı için hayır. Seslenmede anlatım pekiştirmek için, yeterli olmayan eksik bırakılan cevap için, alınamayan, alınmayan bölümü göstermek için neydi burada? Cevap vermemiş, yani eksik bırakılan cevap yerine kullandığı için dolayısıyla cevabımız ne olacak? Yeterli olmayan eksik bırakılan cevap için kullandığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Evet arkadaşlar, diğer bir sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde açıklamaya uygun kullanım vardır? Ünlem ve seslenmelerde anlatımı pekiştirmek için üç nokta konur. Dikkat edelim. Ünlem ve seslenmelerde anlatım pekiştirmek için konur. Ey masum bakışına kurban olduğum evladım. Ünlem üç nokta. Yani ünlem varken veya soru işareti varken üç nokta yerine bir nokta, iki nokta koyuyoruz. Neden? Diğer e, işaretin de noktası var. Onun için iki nokta koyuyoruz. Bu üç nokta anlamını taşıyor. Ve burada seslenme var mı? Var. Olay K yolunda meydana gelmiş. Burada söylenmek istenmeyen sana uğurlar olsun devam ediyor cümle bitmediğini anlatmak için. Ona ne güzel hediyeler geldi. Kitap, kalem, gömlek, kazak örnekler devam ediyor. Ama biz seslenme e, konusunda anlatım pekiştirmek için üç nokta kullanılır dediğimize göre A şıkkındaki anlatım, yani ey masum bakışına kurban olduğum evladım cümlesi yukarıdakiyle aynı kullanımdadır. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı diyoruz. Evet, beşinci sorumuz numaralı yerlerden hangisine üç nokta gelmez? Karşımızda uçsuz bucaksız bir ova devam ediyor, konur. Üstümüzde bizi selamlayan masmavi bir gökyüzü devam ediyor, konur. Her daim yoldaşımızdır kuş cıvıltıları. Devrik cümle olduğu için her daim kuş cıvıltıları yoldaşımızdır. Cümle bitmiş. O zaman üçüncü maddeye nokta koymamız gerekir. Huzur dolu durgun küçük bir göl derken burada da yine devam etme söz konusu. üç nokta konur. Hangisine üç nokta gelmez dediğine göre üç numaralı bölüm, yani C şıkkımız doğru cevap olacaktır. Diğer bir sorumuz yukarıdaki üç noktanın kullanım maddelerini örneklendiğinde hangi cümle dışta kalır? Tamamlanmamış cümlenin sonuna konur. Başta, ortada ve sonunda alınmayan bölümleri göstermek için konur. Argo'da olduğu için yazılmak istemeyen sözcükler yerine kullanılır. Hemen bakalım.
Yine akım derken B nokta nokta um dedi. Burada e, argo olduğu için yazılmak istemeyen sözcüklerinde kullanıldığı için nedir? Doğrudur diyoruz. Nokta nokta Hasan kapının önünden gelen gidenlere bakıyor derken başta orta ve sonda olmayan bölümleri göstermek için konur. Evet, doğru. O zaman şu çektiklerimi düşünüyorum da diyor. Tamamlanmış cümlenin sonuna konur. Ah oğul vah oğlu vah derken burada yukarıdaki verilen kuralları içermiyor. Yani dışta kalan bir cümledir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkıdır diyoruz. Yedinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki seçeneklerdeki cümlelerden hangisinin sonuna üç nokta gelmelidir? Hemen bakalım. Küçük, solmuş ve kırışık bir beniz. Buraya gelebilir mi? Çünkü bitmemiş. Gelebilir. Saklanır mı kış için hazırladıklarımızı? Soru soruyor. Devrik cümle şeklinde. Vitrinde gördüğü ayakkabıya bayıldı. Nokta. Nereye gitsem, nerede arasam bilemedim. Nokta. O zaman e, hangisinin sonuna üç nokta gelmeli? Küçük, solmuş, kırışık bir beniz diyor. Devamı var. O zaman cevabımız A şıkkıdır diyoruz. Evet. üç nokta ile ilgili son sorumuz arkadaşlar. Şiirin dizelerinde hangisinin sonuna üç nokta gelmelidir? Hemen bakalım. Ne doğan güne hükmüm geçer, ne halden anlayan bulunur. Ah aklımdan ölümüm geçer. Sonra bu kuş, bu bahçe, bu nur. Bu nurdan sonra devam ediyor. Yani devam ediyor anlamı var. Onun için ne diyoruz? Dördüncü dizemizin sonuna üç nokta gelmelidir diyoruz arkadaşlar. Evet, bu testlerimiz de burada e, sona erdi arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde e, soru işareti ve ünlem işareti ile ilgili testlerimize devam edeceğiz. Görüşmek üzere.